Herkese selam, merhabalar. Canlarım benim, İskambil falıma hoş geldiniz. İçimden inanarak falı açıyorum. İkizler Burcu'na. İkizler Burcu. Ee, hem hanımlara söylüyorum hem beylere. Eğer iş konusunda ya da bir devlet işi ya da hmm, sınav hazırlığı, yani sınava gireceksiniz ya da iş, çok güzel bir gelişme var. Çok güzel bir haber alacaksınız. Eğer iş arıyorsunuz, iş çıkıyor. Eğer sınava gireceksiniz, sınav güzel geçecek. Yani e, devlet işiniz varsa temiz hani olacak. Yani onaylı, onay, olumlu, yani temiz çıkar, yani temiz kartlar çıktı. Evet, şimdi hanımlara söylüyorum. Hanımlar. Önce bir açılış şöyle çıktı. Hmm, evli kişi çıktı. Ben belki beni evli kişi de izleyebilir. Bir tek hani hep zaman söylüyorum ya, yasak ilişki, yasak ilişki. Öyle de değil canım. Canlarım, hani evli kişi beni izliyor belki. Yani kartım hep evli çıktı şu an. Evli, eğer evliyle görüşüyorsunuz, siz de evlisiniz. Çok güzel bir yani size bir geleceği sunacak. Size yani eşinden ayrılmasa da size her istediğini alacak, her istediğini yapacak. Sizden vazgeçmiyor. Eğer siz izliyorsunuz, siz vazgeçmeyeceksiniz. Ev istediniz, bir şey istediniz, arsa mı istediniz, bir şey hediye istediniz, olacak kesin. En çok yani hanımlarda kartın şeyi evli çıktı. Neyse, devam edelim sonra. Ee, beylere de e, bir uzak yola gitmeye düşündünüz, olmadı. E, hayal kırıklığı uğradınız. Bir de uzak yolda daha önce de konuştuğunuz birisi vardı. Ondan da hayal kırıklığı uğradınız. Yani belki bir söz verdi, yalan konuştu. Yani yalan, boş şeyler.
Ee, bir de bir hastalık çıktı ta başınızda psikolojik olarak ee, bir e, bilmiyorum bir rahatsızlığınız var. Ama rahatsızlığınız geçecek. Çünkü e, İkizler Burcu çok şey değil böyle. Aniden siler o kişiyi yani. Çok kafaya takmaz ama biraz kafaya taktınız. Bir de aslında bu bir işle ilgili çıktı. İş çıktı ya da bir iş yeri mi açtınız olmadı. Yani bir işle ilgili, devletle işli yani yap, şey ettiniz ama <clears throat> olumlu çıktı. Genel olarak ilk açanda söyledim. Yani devlet işi, iş, e, sınav güzel geçecek, güzel olacak. Yani aynı kart dolaştı geldi. Bir daha er, erkeklere daha çok gösterdi ama ben genel söylüyorum. Ee, şimdi bakalım hanımlara. Hanımlar, oh bu ne kart? Darbe aldınız, kalbinizde darbe. Ee, darbe kişilerden aldınız. Bakın ne kadar kararmış kartlar. Kartlar çok kararmış. Bir ümidiniz vardı. Ümit, yani söz vermiş, e, hayal kırıklar, yani kalbinizde çıktı canlarım benim. Böyle bir devam edeyim ben. Önemli sonu. Evet beyler, çok güzel sevinciniz var. En sevdiğim kart sevinç. Sevinç kart gösteriyor. Ee, bir de kalbinizde şu an eğer beni izliyorsa hem ayrılmış kişi hem de bekar, güzel gelişmeler, güzel yeni ilişkiler, yeni tanışma çıktı. Yeni ilişki, yani ilişkiler derken ilişki, pardon. Güzel, yani kalbinizde ne niyet tuttunuz, sevinç çıktı. Güzel, devam edelim.
Bakın sol geçmiş, sağ önemli. Bakın gözyaşı, yani kötü günler, her şey her şey geçmişte kalıyor. Öne bakıyoruz. Sağ çok güzel. Eğer bir umut var, ümit, ümit ediyorsunuz. Bir umudum var diyor. Hani derler ya, benim umudum var. Evet, boşuna, yani boşa geçmeyecek gerçekten ümidiniz yani inşallah gerçekleşecek. Kartlar çok güzel. Bir de barışma kartı çıktı. Eğer hani uzun zamandır görüşmediğiniz kişi barışma çıktı. Ama nerede kim barıştıracak göstermedi. Kart hani eğer çok sosyal medyaya takılıyorsunuz oradan da barışabilirsiniz. Eğer sizin yaşadığınız şehirdeyse orada barışırsınız. Dışarıda da olabilir. Ya da bir mesaj gelir, bir arama gelir, o da olabilir. Güzel. Evet, biraz rahatsızlık çıktı. Bir kadın çıktı. Kadın hanımlara da açık söylüyorum. Bir rahatsızlığınız var. Ee, üşütme, rahatsızlık çıktı. Evet, bir de bak söylediğim gibi bir evli biriyle görüşüyorsunuz. Eğer evlisiniz siz, bir söz verdi size, ev alacağım ya da bir şey alacağım, bir şey edeceğim, araba alacağım bilmiyorum ama ev gözüktü. Size alacak, yapacak, sizden vazgeçmeyecek, sadece eşinden boşanmayacak. Ve ayrılmış erkeklere, beylere söylüyorum, ayrılmış beyler, eğer yalnızsınız, karşınızda bir bekar bir hanım çıkacak. Bekar bir hanım, yani siz yani eşinden ayrıldınız ya da e, nişan mı attınız ya da uzun ilişkiniz vardı, ayrıldınız, o da olabilir. Bir karşınızda bir bekar, hiç evlenmemiş bir hanım çıktı, tanışacaksınız.
Daha önceden bir kötü bir haber aldınız. Kötü bir haber aldınız. Ama önemlisi zafer kartı çıktı. Zafer kartı, ne niyet tuttunuz? Haber, evrak, e, haber, e, yani genel haber. Evrak da olabilir. Güzel bir sonuç haber alacaksınız. Zafera, zafer çıktı, zafer kartı. E, bir de devlet kişi var, size yardım edecek. Bir devlet insan, böyle memur. Yani belki bir şeyle, evrakla ilgili de olabilir. Size yardımcı olacak ama zafer kartı çıktı. Dul, dullara söylüyorum. Dul, dul, dullar da evlilik çıktı. Eğer hani eşi ölmüş dullar. Siz de yaşadığınız şehirde kısmetiniz olmayacak. Yurt dışı olur, yurt içi olur ama sizin yaşadığınız şehirde kısmetiniz değil. Uzak yoldan bir yani kısmet çıktı size. Hmm, aşk çıktı. Bekarlara söylüyorum yani aşk, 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 aşk ama İkizler Burcu da çok ım, uzun ilişki kurmaz ama gerçekten sevdiği, gerçekten severse yani başka birilerle şey etmez, konuşmaz. Ama İkizler Burcu çabuk sıkılıyor. Yani ilişkide çabuk sıkılıyorlar. <clears throat> Hmm, Şimdi hiç evlenmemiş da hani beylere söylüyorum. Önceden bir ilişki kurdunuz, görüştüğünüz oldu. Hmm, o kişi kadın eşinden ayrılmış çıktı. Ondan ondan vazgeçemiyorsunuz kalbinizde. Vazgeçemiyorsunuz. Yani görüşmüyorsunuz, vazgeçemiyorsunuz ama size bir şey söyleyeyim mi? O kadın o kadının bir görüştüğü var. Bir görüştüğü var. Yani ümidinizi kesin. O kadın görüşüyor birbiriyle. Hatta bir evli biriyle görüşüyor. Evet, böyle çıktı. Çiftler çıktı canlarım benim. Eğer ne niyet tuttunuz çiftler. Hani çiftler, hani beni izleyen çiftler yani Hani normal aşk yani. Yani normal hani bir şeye niye tutuyorsunuz mesela, bir şey istiyorsunuz. Güzel çıktı. Çiftler birbirlerine ayrılmıyorsunuz hiç. Bir de şöyle var kart. Biz iyi bir çifttik ama ne olduk? Aramıza kara kedi girdi. Aramız limoni ama ayrılık yok çünkü birleşme çıktı. Birleşme kartı çıktı. Ay ne güzel kartlar çıktı. Güzel. Biriyle bir ağız kavgası oldu. Boş olduk. Hala almadınız. Ama o kişi sizinle uğraşıyor. Yani bir ağız kavgası oldu. Hani ila saç başa dövüş demedim. Bir ağız kavgası oldu. Boşaldınız. O da maddi olarak da oldu. Maddi olarak kime borç verdiniz, geri alıyorsunuz. Hmm, yükselme çıktı. Bak söylediğim gibi ilk açtığım falı e, çalışmak isteyen, iş aramak isteyen iş çıktı. Maddi maddi durumu yükselme çıktı, ilerleme çıktı, kısmet çıktı. Güzel sevinçleriniz var canlarım benim. Bakın en güzel kartlar. Ay ne güzel kartlar çıktı. İki tane temiz yol var. Ben bile heyecanlandım. <laughs> İki tane temiz yolunuz var. Temiz yol ne zaman söylüyorum. Niye tuttuysan uzak yola gitmeye, orada yaşamaya, o hani boşuna gitmeyeceksiniz. Yani gideceğin yer, yapacağın iş boşuna değil. Ben burada mutluyum. Burada bu burası bana karlı geliyor. Çok güzel kartlar çıktı. Çok güzel bir sürpriz gelişmelerle bitiyor kart. Ve hem daha çok şimdi, tamam bunu genel söyledim ama şimdi bekar beni birisi izliyorsa en çok bekara gidiyor. Bak söylediğim en çok bekarlar, bekarlara gidiyor. Ha, tabii ki genel söyledim. Hem hanımlara hem beylere, ikiz, ikizler burcuna ama en çok bekarlara gitti. Öyle canlarım benim. Öpüyorum sizi. Bana yorum yazmayı unutmayın. Tamam mı? Öpüyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Aşkla kalın.